Herkese merhaba. Bugün gördüğünüz üzere mutfaktayız. YouTube kanalı için ilk defa bir menü hazırlayacağız. Tabii eğer Instagram kanalımızı takip ediyorsanız orada arada sırada ufak tefek yemeklerle ilgili Reels çekimleri yapmıştık. Bu sefer neden YouTube kanalında da olmasın ki dedik ve umarım başarılı olabilirim. Bu akşamki yemeğimiz deniz mahsullerinin ağırlıkta olduğu bir menü. Bazılarının da ön hazırlıklara ihtiyacı var. Mesela kalamar. Ben daha önceden hiç kalamar yapmadım. Nasıl yapıldığını da hiç bilmediğim için internetten bazı tarifler buldum ve bu tarifler üzerinden güzel bir lezzet yakalamaya çalışalım hep birlikte. Öyleyse başlıyoruz. Kolları sıvayalım. Şimdi tarifte denilen üzerine bir paket kalamarı alıp buzuyla birlikte suya atıyoruz ve suda buzların çözülmesini, yumuşamalarını bekliyoruz. Bizimkiler yumuşadı gördüğünüz üzere. Daha sonra süzüp yıkamamızı söylüyor tarif. Evet, görüldüğü üzere yıkadık, süzdük ve şimdi bir sonraki aşama için kalamarlarımız hazır. Tarifimiz için gerekli malzemelerden bahsetmek istiyorum. 1 çay kaşığı karbonat, 1 limon, şu şekilde hazırladım şimdilik. 1 tutam tuz, 1 tutam şeker. Benim tutamlarım bu kadar. Umarım doğru tutamlar hazırlamışımdır. Bir şişe maden suyu. Daha sonrası için de marine edildikten sonra pişirme aşamasında da dışını kaplamak için una ihtiyacımız olacak. Şu an ben onu hazırlamadım. Bir sonraki aşamada tekrar zaten pişirmeyi de birlikte yapacağız. O zaman bakarız. Önceden yıkadığımız kalamarları derin bir kaba alıyoruz. Karbonat, şeker ve limonu alıp yoğurmaya başlayın. Önce bir limonu sıkalım, hazırlayalım. Evet. Bunu da ekledikten sonra şöyle kaşıkla devam edelim. Gördüğünüz üzere köpürmeye başladı. Şöyle göstereyim. Biraz daha karıştırıyoruz.
Çünkü 15-20 dakika kadar bunu karıştırmamız gerekiyor daha iyi sonuç alabilmemiz için. Şu an kokusu balık gibi. Sonra maden suyunu ekleyerek kalamarı dolaba kaldırın. Hemen maden suyumuzu ekleyelim. İyice köpürdü. Azıcık daha karıştıralım. Görüyorsunuz nasıl köpürdüğünü. Evet. Şimdi bu şekilde oldu. 15 dakika kadar karıştırdık. Daha sonrasında maden suyunu ekledik. İyice köpürdü. Bunun şimdi en azından 3 saat buzdolabında beklemesi gerekiyormuş. Biz de buzdolabına kaldırmadan önce streçleyelim. Evet. Güzelce streçledik. Şimdi buzdolabına kaldırılmaya hazır. Pişirme aşamasına geldiğimizde yeniden görüşeceğiz. Kalamarlar buzdolabından çıktı. Selim de yetişti, koştu, geldi. Şimdi bunları süzüp un ve tuzda bulayıp kızartmaya başlayacağız. Şimdi ben bunları süzeyim.
Tamam.
Sen de ona tuz bir tutam demişlerdi. Benim tutamım bu kadar, emin olamamıştım. Tuzla sen onları karıştır.
Tamam.
Ben de kalamarları süzeyim. Şu şekilde oldu. Tavaya biraz yağ koymamız lazım. Ben de bu arada dışı hazırlayalım.
Yeter mi bu ya?
Yeter.
Ocağı yakıyorum.
Bunların hepsini bulayalım o zaman. Bir seferde atalım.
Tamam. Tamam. Ben şey alayım buradan. Kuayza alayım bunları şey yapmak için.
Bunu çıkarmıştım.
Ben bununla yapmayı seviyorum.
Bu dışının kaplaması oluyormuş. Tarifte öyle yazıyordu.
Hmm.
Umarım lezzetli olur.
Olur ya, neden olmasın?
Aç kalmayız değil mi? <laughs>
Ya esas yemek bu değil ama biliyorsun. Bu yemeğin yanında sadece aperatif.
Bu en çok, bir de dökmesem. Evet. Ama en çok uğraştıran da buydu. Kaç saat bekledik? 4 saat buzdolabında bekledi.
Dışarıdan söylesek 50 liraya gelecek şeyi <laughs> kendimiz yaparak 100 liraya mal ettik ve o kadar da zaman kaybı. Yok yok. Evde yaptık. Evde yapmak her zaman iyi değil mi?
Vaktiniz varsa evet.
Daha lezzetli olur bence. Tamam herhalde. Atmaya başlayalım mı?
Şunları da kaldırayım.
Atıyorum. Yağ kızmış mıdır?
Al.
Deneyelim.
Sıçramasın zaten.
Biraz daha dursun. Yağ biraz daha kızsın.
Hazırlaması benden, pişirmesi Selim Usta'dan.
Pişirmede benden iyisi yoktur. En iyi ben pişiririm. Mangalı da en iyi ben yaparım. O hepsi sığmayacak.
Tamam, birkaç seferde yaparız.
Birkaç seferde yapalım.
Yeterli.
Birkaç da tekli şöyle uzun koyabilirim ya.
Tamam.
Koyayım mı içine?
Büyüyebilir mi acaba?
Bunlar küçülür ya, büyümez.
Göstereyim yakından. Mis gibi kokmaya başladı.
Güzel koktu ya.
Güzel kokuyor.
Ellerine sağlık, güzel oluyor.
Afiyet olsun. Buna başka bir şeyler de eklenebilir mi? Eğer daha farklı pişirme yöntemleri varsa, fikriniz varsa yorumlarda buluşalım. Yakından göstereyim. Pişiyorlar.
Nasıl güzel kullanıyor muyum?
Evet.
Çatalı kullanmaktan daha kolay biliyor musun?
Evet, bazı zamanlarda öyle. Ay, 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 ay. İyi misin? Patladı. Biraz kıssak mı altını? Toplamaya başlayalım mı?
Topluyoruz. Artık topluyoruz.
Ben şöyle tabağa uzatayım. Korkuyorum. Dışarıda çocuklar oyun oynuyor sanırım.
Ya şu sitenin çocukları var ya.
Evet, şimdi yenileri gidiyor. Patlama ihtimaline karşı işte bu yüzden pişirmeleri Selim yapıyor. <laughs> Bunlar daha hızlı pişer sanırım.
Muhtemelen. Evde zarar görme ihtimali olunan işlerin hepsi Selim tarafından yapılır.
Yük taşıma, zarar görme, yük taşıma.
Garibim Selim.
Başka?
Ağır işler.
Ağır işler. Tamirat işleri.
O zaten olacak olan da normali.
Herhalde bu sefer ikinci tava yetecek.
Getireceğiz bir şekilde ya.
Şimdi bunlar pişsin. Biz tekrar geliyoruz. Bir süre sonra çevirince üstündekiler dökülmedi, onu fark ettik. İkinci tavayı bu şekilde yaptık ama bu sefer de birbirine yapışmış.
Çok oldu ya. O yüzden birbirine yapıştı. Güzel oldu.
Evet. İkinci tava daha başarılı. Hop, gene patladı. Ay. <laughs>
Kuğu Gölü balesi yapıyoruz burada.
Aa! Kapat altını, kapat.
Yeter be. Yeter be. Ana.
Gördünüz mü? <laughs> Su patladı.
Buraya yanıyor ama benim. Koluma geldi demin.
Canavar kalamar.
Siz beni yer misiniz <laughs> diye.
Gel Selim Usta. <laughs> Kalamarlar hazır. O zaman bize afiyet olsun.
Hoşçakalın dostlar.
Bay bay.
Videoların devamı için abone olmayı unutmayınız. Bildirimleri açarak yeni videolarımızdan da haberdar olabilirsiniz. Ayrıca ekranda görünen kutucuklardan da diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Teşekkürler.